Bugün 3 Mayıs. Bugün gökyüzü başka, güneş başka, içimize dolan umut başka. Adıyla, takımıyla, taraftarıyla milyonların ışığı Fenerbahçe tam 113 yaşında. Sevinciyle, coşkusuyla, bitmez tükenmez aşkıyla, eşsiz, benzersiz bağlılıkla hayatımızın tam ortasında. Fenerbahçe 113 yıldır atamızın izinde, baş tacımız olan emanetiyle açtığı yolda, gösterdiği hedefe durmadan yürüyor. İyi ki doğdun Fenerbahçe. İyi ki atamızın çocukları olan bizlerin yüreğine doğdun.